Sivasspor'da 2019-2020 sezonunda yıldızı parlayan iki oyuncu vardı. Birisi Mert Hakan Yandaş, diğeri ise Emre Kılınç'tı. O yıllarda uygulanan yabancı kuralından dolayı iki oyuncu da değerliydi ve Sivasspor'la sezon sonunda sözleşmeleri bitiyordu. Bu oyuncuları transfer etmek isteyen Galatasaray ve Fenerbahçe adeta yarış içine girmişti. Galatasaray Mert Hakan'la 1 milyon euroya söz kesmiş ve transferi bitirmeye çok yaklaşmıştı. Ancak Emre Belözoğlu devreye girdi ve Mert Hakan'ın rotası bir anda Fenerbahçe'ye döndü. Fenerbahçeli gazeteciler Emre Belözoğlu'nun Mert Hakan'a kaptanlık ve düzenli süre garantisi vermesinin bu transferde etkili olduğunu söylerken Galatasaraylı gazetecilerse Fenerbahçe'nin çok daha yüksek maaş ve imza parası verdiğini iddia ediyordu. Mert Hakan'ı Fenerbahçe'ye kaptıran Galatasaray bu transferden sadece bir gün sonra Emre Kılınç'ı duyurdu. Böylece her iki futbolcu da kendilerini parlatan Sivasspor'a bonservis geliri kazandırmamış oldu.